Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz bugün. Minecraft yapıları oynuyoruz arkadaşlar. Bu seri çok izleniyormuş. Onu fark ettim arkadaşlar. Yani çok izlerken diğer videolar arasında daha çok bu seri izlenmiş. Ben de bu seriye devam etmek istedim. Ne yapacağız bugün arkadaşlar? Bugün lüks bir ev yapacağız. Çok güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Aklıma o esti. Şimdi hemen başlayacağım. İlk önce şu. Arkadaşlar tüm ayarları ayarladım. Şimdi neyden yapacağım? Kuvars'tan yapacağım tabii ki de. Kuvars blok. Cam lazım olacak. Cam. İnce bir cam alalım. Tamam, sonralarını yaparım. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi videoyu ileri saracağım. Yoksa video bayağı uzun sürer. Şöyle ilk önce bir yeri yapayım. Hop. Arkadaşlar bu seri gerçekten çok izlenmiş. Yani diğer videolara göre kıyas yaparsak. Bu arada son attığım videolar da izlenmiş bayağı. Hepiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Böyle çok da büyük olmasın yani. Minecraft yapıları hem siz seviyorsunuz hem de ben de seviyorum yapmayı. Çünkü bayağı bir ilgi alanım video yapmak. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu serisi de çekmeyi düşünüyorum. Yakında videosu gelebilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben biraz ilerleyeceğim. Arkadaşlar birazını yaptım. Devam edeceğim. Biraz şöyle şekil şukul yapıyorum. Şuradan giriş olacak soldaki taraftan. İşte böyle güzel bir şekil şukul yapacağım. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar böyle bir şekil şukul yaptım. Devamını getireceğim birazdan. Şöyle gidecek. Ama şurası aydınlatılması gerek. Ben şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Çok güzel bir ev oldu. Dönüyorum. 3 2 1.
Güzel mi arkadaşlar? Çok güzel yaptım. Manyak uğraştım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Videoyu daha demin neden durdurdum? Küçük bir detayı unutmuştum. Muhtemelen detaylı bir şekilde izliyorsanız unuttuğum şeyi anlarsınız. Zaten. Şimdi arkadaşlar buraya çok güzel böyle bir şekil şukul yaptım. Böyle bir oturma yeri. Güzel bir botanik. Açıyoruz evimizi. Böyle çok güzel bir gidiyor. Gidiyoruz. Tabelalar falan var. Böyle çok güzel bir dışarıda görünüş var. Arkadaşlar burada da yatak odası var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bence. Buradan da yukarı çıkılıyor arkadaşlar. Küçük bir havuz yaptım. Çok şekil şukul oldu. Daha detaylar da ekleyebilirim ama ben böyle kalsın istedim. Çok şekil oldu ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Evime küçük detaylar için de yorum yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.